Ortada bir gerçek var, o da Türk-Kürt ilişkilerinde o kardeşiz söylemi epey yara almıştı. Bu uzun süren çatışmalı süreçlerden de kaynaklı, egemen bakış açılarından da kaynaklı. Yani taraflar deyim yerindeyse, eğer taraflar olarak isimlendirirsek, <clears throat> biz kardeş değiliz, kardeş olan böyle mi yapar biçiminde o tarihsel zemin oluşturan Türk-Kürt kardeşliği işte bu çatışmalı süreçlerle birlikte ve daha önce de söylediğim gibi yüzyıllık o inkar ve deyim yerindeyse imha, inkar ve red neyse ise o süreçlerle birlikte hep problemli bir şekilde dile geliyordu. Yani kardeşiz ama diye başlıyordu biçiminde. Dolayısıyla bu sürecin barış süreci olarak ilerlemesinin taraflar açısından tamir edilmesi gereken, sağaltılması gereken en önemli kavramlardan biri de kardeşlik kavramı. Ben bunun tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü aynı minvalde Bahçeli'nin de kardeşlik vurgusu bu son şeyinde, açıklamasında öne çıkıyor.
Evet.
Dolayısıyla ben her şey esprisi yapıyorum, ileride Nobel verilirse Bahçeli ve Öcalan'a, bu iki aktörün, bu sürecin en önemli iki aktörün, müstakbel Nobel sahibi iki aktörün, öyle diyelim. Çünkü bu gerçekten yüzyıllık laf yine geldi, başka bir yere takıldı ama ben orada bir iki cümle ekleyeyim. Yani Şimon Perez'le Yasser Arafat biliyorsunuz Nobel aldılar bu barış sürecini gerçekleştirdikleri için.
Evet.
Ben Türkiye'de de böyle bir müstakbel Nobel'in kapıda olduğunu düşünüyorum. Yani eğer süreç doğru ilerlerse gerçekten hukuk ve adalet ölçüleri içerisinde, eşitlik ölçüleri içerisinde yol kazalarından da sıyrılırsa bu iki ismin çabası Nobel'liktir. Nobel Barış Ödüllü bir çabadır. Bilmiyorum şimdiye kadar Banu belki bilir. Üç kişiye bir arada verildi mi? <laughs> Banu.
Barış Ödülü 3 kişiye birden verilmedi diye hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Yanlış söylemeyeyim ama hatırlamıyorum.
Belki bilmiyoruz. Hani çünkü şeye de Erdoğan'a da hatırlattılar geçen gün bir gazeteci.
Evet.
2 gün önce miydi, 3 gün önce miydi? Yani Ne ala, üçüncü kişi de olursa ne ala. Ama yani görebildiğim bu sürecin iki temel aktörü var. Bu aktörler Öcalan ve Bahçeli bu kardeşlik hukuku üzerinden, kardeşlik kavramı üzerinden son açıklamaları ilgi çekici. Hakikaten bu süreç 100 yıllık ve son 40 yıllık çatışmalı sürecin zedelediği en önemli kavramlardan, yani birlik harcı olabilecek, bir arada yaşamanın tutkalı ya da harcı olabilecek en önemli kavramı problemli hale getirmişti. Dolayısıyla ben kardeşlik başlığı altında bu haftanın başlamış olması bu süreçte bir müzakere sürecine doğru evriliyor olmasını da gösteriyor. Yani ortak bir kavram üzerinden taraflar bir şeyi neredeyse 3 aşağı 5 yukarı aynı tariflere kavuşturarak dile getiriyorlar ve bir yeri işaret ediyorlar. Yani bozulmuş bir zemin var. Bu zemini onaralım. Buradan artık diğer aşamalarına, diğer boyutlarına geçelim biçiminde. Şimdi o yüzden evet.
Bir şey söyleyebilir miyim Eyüp? Ya ben bu Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmesi konusunda hani Bahçeli ile Öcalan'ın daha önce İshak Rabin'le Yasser Arafat
Evet.
şey gösterilmişti.
Almışlardı onlar.
Yani almışlardı.
Evet.
Pardon, onu demek istedim. Ama yani Erdoğan'ın bu tabloya dahil edilmesini bunu yapmak için biraz erken olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü yani barış çok bütünsel bir şeydir. Güvenlikçi politikalar bu kadar hala güçlü şekilde de getirilirken bir anlayış değişikliği ne ölçüde oldu bundan emin değilken bunları konuşmak için biraz erken gibi. Bence biz bu çizgiyi Eyüp, bu toplumsal barışın gerçekten sağlanabildiği yerde tutmalıyız.
Kuşkusuz zaten bunun
Yani benim ödülüm Sırrı Süreyya Önder'e gidiyor mesela. Seninki de gider eminim. Yani öyle olacak olsa barış...
o zaman 4 kişiye ya da 3 kişiyi, 3. kişi o olur.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Neyse şunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki
Onun adına aslında bence Türkiye'de şu daha güzel olur.
evet.
Sırrı Süreyya Önder adına bir barış ödülü verilmeli ve bu belki Nobel'den daha bile değerli olur.
Bu harika bir fikir, öneri, evet.
Evet, yani Sırrı Süreyya Önder adına bir barış ödülü tahsis edilmesini ben tabii ki hani kim tarafından bunu en iyi sivil toplum kuruluşları yapabilirdi. O konuda da çok baskı var vesaire bilmiyorum ama yani onun ismi ile bir araya geldiğinde tam karşılığını buluyor barış kelimesi, kavramı.
Evet.
O yüzden onun adına bir ödül olsa beni çok mutlu ederdi.
O zaman şöyle diyelim Banu, zaten o her halükarda bir barış ödülünü hak etmiş Sırrı Süreyya Önder. Hakikaten sivil toplum kurumlar bu konuda çalışan kurumlar, vakıflar böyle bir şey yapılırsa gerçekten harika bir şey olur.
Evet.
Yani o her halükarda barış ödülünü hak etmiş bir isim.
Evet.
Evet.
Ben diğerleri için söylediğim yapabilir kuşkusuz.
Yani birkaç kuruluş bir arada yapabilir belki Eyüp yani. İnsan Hakları Derneği yapabilir, vakıf yapabilir.
Hadi bu böyle bir şeyi ilk biz önermiş olalım ya da evet akıllara getirelim biz bazı kurumların.
İlke TV ekranlarından bir öneri olsun bu da diyelim.
Ama yani diğer taraf için hani barış süreci bir şekilde sağlam zeminlere oturursa ve süreç başarıyla devam edersenden sonraki finalden bahsediyorum. Yani benim bahsetmek istediğim. Ama burada ikisinin de bugün kardeşliğe olan vurgu hakikaten kardeşlik problemli bir kavram. Yani kardeşlik nereden bakarsak bakalım bir sürü politik kavram değil bir kere. Yani <laughs> politik bir kavram değil, toplumsal bir kavram, sosyolojik bir kavram belki.
Ve eşit olmayan bir ilişki biçimi.
Hatta daha çok daha spesifik antropolojik bir kavram. Yani bir kavram kategorizasyonuna doğru gidersek ama şimdi bazı şeyler de süreçler de bazı atmosferlerin, bazı duyguların zemininde oluşuyor.
Hı hı.
Şimdi bazı zeminler eğer problemliyse, yani birlikte yaşama projesi, ortak vatan projesi, eğer gerçekten kardeşlik birbirini anlayan kardeşler hukuku üzerinden gelişmeyecekse sıkıntılı olur. Yani daha politik hesapların öne çıktığı ilk başlardan bahsediyorum. Yani bu işin çünkü bir barış ne demek? Barış süreci ya da çatışma çözümleri dediğimiz müzakereler süreci ne demek? Farklı talepleri olanların bir araya gelip konuşmaları demektir. Dolayısıyla farklı talepler birbiriyle örtüşmeyebilir. Ama bence kardeşlik denilen bu kavram şu anda iki tarafın da dile getirdiği mesele, iki tarafın da üzerinde hemfikir olabileceği bir yerde duruyor. O yüzden müzakerelere doğru önemli bir zemin oluşturuyor bu. Yani çünkü barış bir süreçtir ve müzakerelerle tahkim edilecek, geliştirilecek bir süreçtir. Çatışma süreci bitmişse eğer ki dünya deneyimleri tersten oluyor. Yani bütün bu süreçler çatışmayı sonlandırıyor. Burada önemli olan Türkiye'deki bu önemli bir yeni bir şey, çok önemli bir şey. Çatışma süreçlerini bitirerek bir demokratik zeminde barış sürecini ortaya çıkarmak. Ve benim dikkatimi çeken başka bir şey daha var. Bu uzun metninde Bahçeli'nin barış birçok yerde geçiyor. Daha önce hiç çok böyle dile getirmediği ya da çok sıkça başvurmadığı barış kavramını bu metinde epey dile getiriyor. Epey vurgusu var barışa dair değişik biçimlerde. Dolayısıyla bu kardeşlik zemini dediğimiz mesele önemli.